Bin bir Yemek Tarifi mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle tam bir kış yemeği olan yeşil mercimek yemeği yapalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Malzemelerimiz: iki su bardağı yeşil mercimek, bir adet kuru soğan, bir diş sarımsak, yarım su bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı salça, iki yemek kaşığı kıyma. Ocağımızın altını yaktık. Sıvı yağımızı koyduktan sonra kıymamızı da ekledik. Şöyle bir karıştıralım ve üzerine yemeklik doğradığımız kuru soğanımızı ve bir diş sarımsağımızı da ekleyip soğanların ve kıymanın kavrulmasını bekleyelim. Üzerine bir yemek kaşığı salçamızı ekleyelim ve salçanın kokusu çıkana kadar karıştıralım. Hazır olan salçamızın üzerine ayıklayıp yıkadığımız iki su bardağı yeşil mercimeğimizi ve bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave edip karıştıralım. Üzerini geçecek kadar sıcak su ilave edip yemeğimizi kontrollü bir şekilde pişirelim. Yemeğimiz pişti. Artık ocağımızın altını kapatabiliriz. Suyunu kontrol edelim pişerken arkadaşlar. Yemeğimiz e, çorba kadar sulu olmayacak. Çok da e, koyu kıvamda kalmaması için ara ara sıcak su eklemeleri yapabiliriz. Bol vitaminli yeşil mercimek yemeğimiz servise hazır. Sizler de tarifimizi denemeyi, kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese afiyet olsun.